Merhaba arkadaşlar. Bugünkü durağımız Almanya'nın Coburg şehri. Küçük bir şehir ama tarihi bir şehir. Çok güzel, hoş. Mimarisiyle aynı şekilde. Yaklaşık kırk bin nüfusu falan var bildiğim kadarıyla. Ama eski bir şehir. Şu karşıki binadan zaten baktığın zaman mimarisi harika. O balkonlar, desenler olsun işte. Bunlar da çok eski binalar. Büyük ihtimalle burası İkinci Dünya Savaşı'nda aynı şekilde hiçbir zaman bomba yememiş. Tahribata uğramamış. Şehir merkezindeki binalardan anlaşılıyor çünkü. Yani eski binalar, restore yapılmamış. Zaten orada yazıyor bin beş yüz doksan yedi bin altı yüz bir. Tarihi bir çarşı. Küçük bir caddesi var zaten, trafiğe kapalı yine klasik. Her şehirde olduğu gibi. İşte binaların mimarisinin hepsi aynı değil. Farklı farklı aralarda. Şurada da aynı şekilde bir giriş yapmışlar. Şu bina çok güzel. Deutsche Bank. Şimdi buranın tepede tarihi bir kalesi var. Artık kaç yılında yapılmış bilmiyorum. Şimdi birazdan o tarafa çıkmayı düşünüyorum. Burası dağların arasında böyle biraz yüksekte bir şehir. Çok güzel. Yani Almanya'da genelde şehirler düzlük alanda bulunur. Böyle klasik bir şehir değil. Her tarafı yeşillik. Temiz bir havası var.
Biraz şehir merkezini gezdireyim, ondan sonra kaleye çıkacağım. Aynı şekilde burası küçük bir durak. Karşı tarafta bir banka var. V Bank Coburg diye yazıyor ama çok güzel Yunan mimarisi tarzına yapmışlar. Huzurlu, sakin bir şehre benziyor. İnsanlar burada mutlu belli. Tam yaz havası da var. Herkes oturuyor kafelerde. Bu da Feldmarşal. bin yedi yüz otuz yedi yılında doğmuş, bin sekiz yüz on beş yılında ölmüş. Heykeli yukarıyı gösteriyor parmağıyla. Tahminime göre yukarıda kale var zaten. Dediğim gibi birazdan oraya çıkacağız. O kale tarafını gösteriyor. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum tabii. Evet, şimdi şehrin üst tarafı. Buradan ormanlık alandan gireceğiz. Yukarı doğru kaleye artık. Kaleye çıktığımda daha sonra çekim yapacağım. Bu da çok eski bunlar. Böyle yeşil yosun tutmuş. Üzerinde çim var. Yani ne kadar eski olduğunu tahmin edin. Taş. Taşın üzerinde bu kadar yosun tutmuş. Su olmadığı halde. Yani yeşillik gibi. Düşünün. Burası da tarihi bir kilise galiba. Aynı şekilde.
Şurada alt geçit vardı. İşte böyle bir köprü yapmışlar. Yine tarihi o filmlerde olur böyle genelde kaleye falan çıkarken. Şimdi buradan kaleye çıkacağız bakalım. Bu da yeni geldi gördüm. Yolcu gezdiriyor galiba, büyük ihtimalle kaleye çıkanları gezdiriyor. Bakalım çıktığımızda kalesi nasıl bir şey. Böyle güzel gözüküyordu aşağıda. Ben oldu bitti eskiden beri tarihi yapılara karşı ilgim var. Kaleydi. Özellikle kaleleri hep yüksek tepelere kurmuşlar. Hep savaş olduğu için insanlar orada yaşayıp kendini birbirlerine karşı korumak için. Yani o dönemin sistemi öyle gerektiriyordu. Şu anda teknoloji çağında yaşıyoruz. O zamanki tarihi barbarlık şu an modern barbarlığa bağlı. Hangi ülke güçlüyse yine her tarafı hükmedip sömürmeye başlıyor. Birbirlerini suçluyorlar. Sömüremeyince aslında hepsi sömürücü güç. Hiçbirinin birinden farkı yok. Birini al ötekine vur. Bu da eski bir bina. Çok güzel gözüküyor. Amcam da yukarı gidiyor. Yorulmuş galiba. Ağaç. Kökü böyle. Belki yüz yıl vardır bu ağaç. Harika bir kökü var ama. Şöyle aşınmış. Burada çok güzel bir ev mi artık neyse. Eskiden zengin evi olduğu belli. Şu an ne olarak kullanılıyor bilmiyorum ama evet ev. Saray gibi ev valla. Tarihi. Burayı da park ve yürüyüş alanı yapmışlar tepeye çıkarken. Zaten bu şehrin her tarafı yeşillik. Doğası bozulmamış. Yani burada villa yapalım, ev yapalım diye. Böyle adamların iyi bir sistem var. Hırsız olmadıkları için istese de yapamıyorlar. Sistem de el vermiyor. Burası da çok güzel bir ev. Yani o dönemin zenginlerin oturduğu yerler gibi tahmin ediyorum bu tepedeki evler. Belli. Yani tarihi şato gibi evler bunlar.
O zamanın elit kesimi diyelim. Oturuyormuş. Yukarı çıkarken burada natürel müze var. Öyle yazıyor, bilmiyorum. Şu an kapalı. Ne müzesi olduğundan emin değilim ama sadece Naturkunde müze yapıyor. Bayağı bir yakın gözüküyordu, uzak. Tepeye yukarı yürüyerek çıkıyorum halen, bakalım. Evet, kalenin oraya çıkıyorum. Kestirme bir yol buldum. Şimdi aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Biraz çimli alana girdim burayı göstermek için. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız ya? Dev gibi o kaleyi bile kapatıyor. Göstermiyor o dev gibi kaleyi. Evet, kalenin altına geldik. Adım adım yaklaşıyoruz. Bayağı bir yorucu oldu. Öyle yüksek gözükmüyor ama bayağı yukarıdaymış. Merdivenler sonradan yapılmamış. Bunlar da eski. Yani kalenin döneminde yapılmış buraya. Çünkü şu aynı taşlardan fosil tutmuş gibi. Belli zaten. Çünkü şuradan da yapmışlar ama ne, ne için yapmışlar onu bilmiyorum. Oturma yerleri bile o dönemin taşlarından yapılmış. Tarihi. Tabii kimse oturmuyor burada. Yok o da. Evet. Girişine geldik. Vay be. Amma yoruldum, terledim. Öyle diyeyim.